Selamun aleyküm ağalar. Hayırlı günler. Bugün düve incelemesindeyiz. Düveler nasıl oldu? Gelişimleri nasıl? 6 ay 7 ay boyunca bunların gelişimlerini çekeceğiz. Ne veriyoruz, ne alıyoruz onları söylüyoruz. Keyifler yerinde düvelerin. Günlük maliyetler neydi? 1 kilo yonca 3,5 TL dedik. 6 kilo silaj, şu an 6 kilo silaj yiyorlar. 6 kilo silaj. Şunları bir kaldıralım, boylarına da bakalım. 6 kilo silaj. Yarım kilo saman. Kalk bakalım Akbaş, kalk. 6 kilo silaj. Yarım kilo arpa mısır karışımı. Yarım kilo kepek. Yarım kilo da besi yeme. Maliyet ne oluyor? Yarım kilo besi yeme. Yarım kilo arpa. Ya bunu 1 kilo diyelim. 1 kilo ne kadar yapar? 6 TL söyledik. Yarım kilo kepek ne kadar? Ortalama 3 TL ile çarp, 4 ile çarpsan 2 TL'de o. 2 TL'de o arkadaşlar. 6 8 TL. 8 TL bizim kesif yemden geliyor. Masraf. 6 kilo silaj 7 TL 15 etti. Yarım kilo saman 50 kuruş dedik, 1 TL dedik. 15 16 TL. 1 kilo yonca 19,5. 50 kuruş da öyle ıvıra zıvıra dedik. 20 TL. 20 çarpı 30 600 TL ilk ayki masraf. Yani bunlar aylık 600 TL ile ilk ayını çıkartacaklar. Şimdi şuradaki nokta şu, önemli nokta. Mera hayvancılığıyla buradaki hayvan nasıl? Arkadaşlar bunlar besilik. Bunlardan yavru alma gibi bir derdimiz yok bizim. Şunu bağırmasın, ben biraz şunun sırtını sıvazlayayım. Gel oğlum. Heh, sen bağırmadan çekeyim. Biz bunları besilik olarak aldık. Beslenecekler, kestirilecekler. Şimdi mera hayvancılığını çok soran var. Mera hayvancılığıyla bunların dezavantajı avantajı ne? 600 TL dedik ya ilk ayki masraf. Mera hayvancılığında bu masraf 3 aylık demektir. Yani 2 ay çoban parası bunlara hayvan başı 200 TL'den 3 ay bakabiliyorsun. Ama mera hayvancılığında bunun avantajı ne? Çiftlikte bakmanın. Arkadaşlar bu padok kaç? 18'e 16 metre dedik değil mi? Ben 18 çarpı 16'da geziyorum şu an.
18 çarpı 16, 20 çarpı 20 diyelim de 400 metrekare düz olsun. 400 metrekarede geziyorum şu an. 20 düveye ben kaç metrekarede gezecektim? Merada 400 dönümde gezecektim. Bu hayvanlar oradan oraya, oradan oraya, nerede ot çoksa oraya sür, nerede ot azaldıysa oradan çıkart. Mera hayvancılığında arkadaşlar insanlıktan çıkarsın. Gez Allah gez, gez Allah gez. Mal nereye giderse sen de oraya gidersin. Ben şurada 400 metrekarede geziyorum. Hayvanlarımı takip ediyorum. Yemeyen var mı, içmeyen var mı? Hepsi gözümün önünde. Bazılarını mera hayvancılığına özendiriyorlar da. Arkadaşlar sonradan girmeyle mera hayvancılığında para zor kazanılır. Çünkü ben çobana 200 TL para verdim. Adam benim yerime yaysın. Ben de gidip o hayvanları 6 ay sonra satarım. Oh mis gibi paramı kazanırım deme yok. El adamı size para kazandırmaz. Başkasının önüne kattığınız hayvan, sizin takip edemeyeceğiniz hayvan size para kazandırmaz. Yok ben 400 dönüm gezerim. Benim ayaklarım sağlam. Ben askerde uzun koşuda ben rekor yaptıydım. Arkadaşlar o rekorlara bakmaz bu hayvancılık. Adamı tarumar eder. Adam benim yerime yayıyor. Arkadaş hayvanın ayağı ağrır, çoban görmezden gelir. Hayvan bir baktınız yılan soktu, bir tarafı şişti, çoban görmezden gelir. El adamı ele para kazandırmaz. Yok ben 400 dönüm gezerim. Oradan oraya giderim. Ben günlük 3 defa banyo yapacağım. Duş alan banyo yapan artık ne diyeyim. Bizim bu taraflarda banyo yapıyorum denir. Batıya gidersin duş alıyorum denir. Yok ben duş alıyordum günlük 3 defa bu sıcaklarda. Arkadaşlar meraya çıktığınız zaman duş şeyiniz de kalmayacak artık. Haftada bir duş alacaksınız. Duştan da kurtuluyorsunuz. Yani bir nevi insanlıktan çıkıyorsunuz yavaş yavaş. Bana bir şey olmaz. Ben sağlamım, gezerim. İyi tamam, ben ona bir şey demem. Sağlamsan. Günlük 400 dönüm gezersen ona lafım yok. Mera hayvancılığının <clears throat> karı şurada. Hayvanı siz yayarsanız karlısınız. Hayvanı çobana verip de başkasını yayıp siz de evde oturup hayvanlarım yayılıyor, et alıyor, gelişiyorlar derseniz o işte para yok. Ben bile şurada 400 metrekarede bile bu hayvanlara sabah akşam geliyorum. Bir sıkıntıları var mı? Bir sorunları var mı? Yem yemeyen var mı?
Mera hayvancılığı bu arkadaşlar. Mera hayvancılığına çok kendinizi kaptırmayın. Ama düveler güzel olmuş. İlk geldiklerini görenler var mı? Bir o videoyu izleyin. Ya nasıl bir şerefsiz bir hayvan ya. Kendi kendine bağırıyor. Kendi kendine bağırır mı bir hayvan ya? Arkadaş sen nasıl bir hayvanmışsın ya? Kendi kendine bağırıyor. Bazı arkadaşlar dedi düve gelince, yok arkadaş düveden önce de aynı performans. Görüyorsunuz değil mi? Açık besiden mal hemen nasıl gelişiyor? Dişi hayvan. Günü gününü tutmuyor ya. Arkadaşlar bunlarda da damızlık tipliler var. Söylediğim gibi dişi hayvan çeyrek altındır. Yeter ki dişi hayvan olsun. Ha yok ben kesimlik beni üzer dersiniz. Bir tane atıyorum mesela. Bu paduktakiler de etçil de. Şu karşı padukta var bir tane etçil bir ırk simental. Onu atarsınız bir iki tane kaliteli. Damızlık yani, gebe satarsınız. İsteyen istediğini yapabilir. Ben damızlık işine hayatta girmem, girmem de, girmedim de. Benimki besilik. Besilik arkadaşlar. Gelişimleri görüyorsunuz. Güzel. Yedikleri yemi söylüyoruz. Bunu yiyorlar. Aylık 600 TL bir para. 6 ay boyunca da bunlar. Önümüzde kış var arkadaşlar. Kışta bu şimdi yoncayı kullanıyoruz ki 1 kilo 1,5 kilo hayvan başı. 1,5'a çıkarız ikinci ayda. 1,5 kiloyu kullanacağız ki biraz boya götürelim. Erkenden etlendirmeyelim bunları. Erkenden ete binip de kısa kısa düşük kilolarda kestirmeyelim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.